Kadar da güzel bir gün. O adamın hayatını mahvedeceğim. He, çok kolay oldu.
Ferman her bakış, çok oyalama, bu ömrüme yetiş, yurduna kavuş diye.
Hey, o adama ne yaptığını gördüm. Vallahi mı? Ama o beni öldürme lütfen. Yo, öldüreceğim, sana ne? Ah, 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 ah. Uh, hala atıyor, hala ateş ediyor, çok korkuyorum. Aşağıya doğru gitti. Onu hemen diğerlerini söyleyip onu öldürmeliyim. Ş- Alo Mehmet Baba Pro, aşağıya gel. Bir tane adam başka askeri öldürdü, onu öldüreceğiz. Tamam, hemen geliyorum. Ah! İşte benim görevim buydu ve şimdi artık gidebilirim. Aslında benim buradaki işim bitti lan. Ben artık gidebilirim. Oley! <laughs> Aslında ölü şakası yapmıştım. Kandırdım kerizi. Ah! Evet, ne oluyor lan burada? Ah! Sen orayı nasıl oynattın lan? Oynattım işte. Şimdi ye bunu. Ah, ah, ah. Şuraya saklanayım. Nereye kaç lan iki saniyede? Görmedim bile. Eh. Şimdi şunu ilerletelim. Yavaş yavaş duymasın beni. Şimdi ateşleme zamanı. Allah Allah, nereye gitti ya bu? Lan oraya mı geçtin sen? Aa! Aa! Bu ses ne ya? Lan yine mi?
My old hometown always felt so pretty, and no one's standing.